Sevgili seyirciler, ömrünü Türk dünyasına adayan, hatta çağımızın Gaspralısı Dede Korkut'u olarak anılan Profesör Doktor Turan Yazgan vefatının 10. yılında Azerbaycan Devlet İktisat Üniversitesi Türk Dünyası İktisat Fakültesi'nde düzenlenen etkinlikte anılıyor. Anma programına gideceğiz şimdi. Dekan Profesör Doktor Mehmet Yüce, muhabir arkadaşımız Fatih Avanos'un yanında. Hemen dönelim biz de Bakü'ye, sözü onlara bırakalım.
21. yüzyılın İsmail Gaspıralı'sıydı Profesör Doktor Turan Yazgan vefatının, ayrılışının aramızdan 10. yılında Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Türk Dünyası İktisat Fakültesi'nde onun aziz hatırası anısına bir etkinlik düzenleniyor. Fakülte dekanımız da Sayın Mehmet Yüce şu an yanımızda. Efendim tabii 10 yıl geçti. Bugün bir etkinlikle onu anmak, yad etmek istediniz. Bize neler söylersiniz?
Evet, asrımızın Dede Korkut'u, büyük mütefekkir, büyük ideolog, hayatını Türk dünyası için feda etmiş Profesör Doktor Turan Yazgan Hoca'nın en sevdiği, önem verdiği ülkelerden birisi olan Azerbaycan'da anmak bizim için de şerefti. Kıymetli hocam gerçekten dilde, fikirde ve işte birlik ülküsü için hayatını ortaya koyan, büyük çabalar gösteren, önemli yol kat eden bir bilim insanı, aynı zamanda bir ideologtu. Kendisi aynı zamanda çok fazla öğrenci yetiştirdi, bilim adamı yetiştirdi. Türk dünyasının her yerinde hocamın rahle tedrisine geçen bilim adamları, devlet adamları, bürokratlar, iş adamları bulunmaktadır. Bugün sadece küçük bir anım dedik. Yani Mehmet Akif der ya, gömelim tarihe gel desem sığmazsın. Hocam da bir anımla küçük bir programla anmak mümkün değildi. Ancak hatırlatmak babında hocamızın işte akademi kimliği üzerine Uludağ Üniversitesi'nde Profesör Doktor Yusuf Alper hocam bir tebliğ sundular. Hocamın Türk dünyası ile ilgili faaliyetleri dolayısıyla bizim fakültemize doçent doktor Agil Mehmet arkadaşımız bir tebliğ sundular. Bizim amacımız sağ olsun etkinliğimize öğrencilerimiz, basın müşavirimiz katıldılar, akademisyen hocalarımız katıldılar. İnşallah ilerideki yıllarda bunu daha geniş katılımlı ve daha akademik ayağı ağır olan bir anımla hocamızı her yıl burada anmak istiyoruz. Çünkü hocanın henüz Azerbaycan bağımsıza kavuşmamışken büyük bir heyetle Azerbaycan'a gelir. Kendisi ifadesiyle gece yarısına uçağa inmesine rağmen 200 bin kişilik bir heyet tarafından karşılanır ve bunu birçok Azerbaycanlı kardeşlerimize de işitmiştik. Aynı şey bütün Türk dünyasıyla da ilgilidir. Yani daha bağımsızlıkları kazanmadan önce hoca hazırlanmıştı. Adeta şunu diyordu, yani onlar bize gelmeden biz onlara gitmemiz lazım. Türk dünyasının Veyahut da bugünkü Türk Devleti Teşkilatı'nın geleceği seviyesi daha önce de görmüştü. Bunun için hocam onu eğitim altyapısını hazırladılar. Her yerde, birçok ülkede eğitim konusunda atılımlar yaptılar. Fakülteler, liseler, ilkokullar, kültür merkezleri açarak bizleri birbirimize yakınlaştırdı ve Türk dünyası kucaklaşmasını sağladılar.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Artık bayrak Közan Yazgan Hoca da, o da bugün buradaydı, iştirak etmişti. Yine Büyükelçiliğimizden müşavirlerimiz bu noktadaydı. Onun yine başlattığı, kurduğu okulun yöneticileri, müdürleri ve çok sayıda da öğrencimiz katıldı. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bu tabii ki bizim için mutluluk vericiydi. Ama Turan Hocam'ın bıraktığı ülkü bir bütün olarak, millet olarak bir sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten Turan Hoca yalnız başına bir Türk dünyasının tecessüm etmiş bir misaliydi, temsiliydi. Yalnız başına birçok kurumu yapacağı işleri yapmaktaydı. O her ferdin yapacağı bir işi olmayabilir. O nedenle bir bütün olarak, millet olarak, hocanın öğrencileri olarak, hocamın rahle-i tedrisine geçen kişiler olarak Közan Başkanımızla da el ele, sırt sırta verip bu yolda ilerlemek hocamızın vasiyetidir.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Mehmet hocamızın da ifade ettiği gibi Turan Atay'ı bugün burada andık. Onun aziz hatırasını, onun faaliyetlerini, ideolojisini aslında bu noktada gençlerle birlikte ele alındığını ifade edelim. Biz de şimdi tekrar kendisine rahmet dileyelim ve Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Evet, biz de bir kez daha rahmet diliyoruz Turan Yazgan Hoca'ya. Fatih Avanos Bakü'den kıymetli konuyla değerlendirdi. Vefatının 10. yıl dönümünde Turan Yazgan'ın hayatından anılarla, anekdotlarla sevgili seyirciler.